Göller Ekspresi, Anadolu'da ilk demiryolunun işletildiği Ege bölgesinin bereketli topraklarını boydan boya geçerek gül ve lavanta kokulu Isparta topraklarına ulaşıyor. Sadece gece saatlerinde Isparta-İzmir seferi yapan Göller Ekspresi'nin yanına bir de bu güzel coğrafyayı gündüz trenle keşfetmek için yepyeni bir alternatif daha sunuldu. Göller Diyarı Isparta'dan esinlenerek adı Güller Ekspresi konuldu. İlk günden beri seferlerini yüzde yüz dolulukla gerçekleştiren Göller ve Güller Ekspresi Ramazan Bayramı'nda da tam kapasite çalıştı. Uzakları yakın eden, sevenleri birbirine demir yoluyla kavuşturan Göller ve Güller Ekspresi, Isparta-İzmir seferlerinde iki yüz altmış iki kişilik yolcu kapasitesiyle seferler düzenledi. Ekonomik açıdan da uygun olan Göller ve Güller Ekspresi'nin bilet fiyat listesi ise şu şekilde. Isparta Burdur kırk beş lira, Isparta Dinar altmış lira, Isparta Denizli yüz kırk lira, Isparta Nazilli iki yüz lira, Isparta Aydın iki yüz yirmi beş lira ve Isparta İzmir üç yüz yirmi lira.